Evet, Selçuk diyeyim. Bugün günün ilk balığını e, altmış yedi metredeyiz. Boynuzbükü burnunun kırk metre açığında altmış yedi metre derinlikte. Jig oltayla ve olay geldi. Geldi. Geldi, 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 geldi. Vay, yardım edeyim mi?
Yok, gerek yok abi.
Vay, Orfos.
Bu bir taş istiridesi abi, şeytan.
Taş istiridisi.
Evet, şeytan.
Şeytan. Şeytandan konuşuyorduk. Ya havyarlı bir şeytandan konuşulurken diğer şeytanlar dayanamadı ve <laughs> şeytan e, görüntüye gördüğünüz gibi şeytan görüntüye girdi. Evet, evet arkadaşlar. Olay budur.
Nereye koyalım? Arkaya mı koyayım?
Kaçar mı oradan?
Yok hayır, şey olarak yere.
Yarı, dur bir poşet vereyim.
Ha, ondan diyor, ondan soruyorum.
Dur.